Tamam. Burada böyle yaşanmıyor, tamam mı? Peçeni al git.
Abla terbiyesizlik yapmasam mı acaba?
Kim peçesini alacak gidecek?
Yapmasam mı?
Burası Türkiye.
Başı kapalıysa kapalı, ne alakası var ya?
Türkiye Cumhuriyeti'nde istediğimiz gibi yaşarız.
Gelmişsin küfür ediyorsun burada başı kapalı diye kadına.
Anladın mı?
He?
Orospu bile dedi.
Polis çağırttırma bize şimdi burada ha. Sesi, sesini kes otur.
Orospu diyor.
Sesini kes otur.
Örtülü bayan diye. Neresi Suriyeli misin diyor.
Başı kapalıysa kapalı, peçesi varsa peçesi var. Terbiyesizlik yapma.
Orospu diyemezsin.
Sen öyle bir şey diyemezsin, öyle bir şey yok.
Orospu diyemezsin.
on iki yıl askerlik yaptım lan ben bu ülkede. Sen ne yaptın? Benim de annemin başı kapalı. Ne anlatıyorsun?
Orospu diyor. Başı örtülü diyor. Orospu diyor.
Seni doğurmuş aynen. Seni de kim doğurmuş acaba?
Aldın mı cevabını? Elhamdülillah. Ha, gidin Yunanistan'da yaşayın eğer memnun değilsen.
Tamam. Burada böyle yaşanmıyor, tamam mı? Peçeni al git.
Abla terbiyesizlik yapmasam mı acaba?
Kim peçesini alacak gidecek?
Terbiyesizlik yapmasam mı?
Burası Türkiye.
Başı kapalıysa kapalı, ne alakası var ya?
Türkiye Cumhuriyeti'nde istediğimiz gibi yaşarız.
Gelmişsin küfür ediyorsun burada başı kapalı diye kadına.
Anladın mı?
He?
Orospu bile dedi.
Polis çağırttırma bize şimdi burada ha. Sesi, sesini kes otur.
Orospu diyor.
Sesini kes otur.
Örtülü bayan diye. Neresi Suriyeli misin diyor.
Başı kapalıysa kapalı, peçesi varsa peçesi var. Terbiyesizlik yapma.
Orospu diyemezsin.
Sen öyle bir şey diyemezsin, öyle bir şey yok.
Orospu diyemezsin.
on iki yıl askerlik yaptım lan ben bu ülkede. Sen ne yaptın? Benim de annemin başı kapalı. Ne anlatıyorsun?
Orospu diyor. Başı örtülü diyor. Orospu diyor.
Seni doğurmuş aynen. Seni de kim doğurmuş acaba?
Aldın mı cevabını? Elhamdülillah. Ha, gidin Yunanistan'da yaşayın eğer memnun değilsen.